Arkadaşlar merhaba, burası Galia Türkiye, Galia Paslanmaz Çeki Demirleri Montaj Merkezi. Montaj bandındaki aracımız iki bin yirmi beş model Opel Vivaro. Bu araçta kullandığımız çeki demiri birçok araçta ortak olarak kullanılabiliyor. Bunlardan işte örnek vermek gerekirse Fiat Ulysse, Peugeot Expert gibi farklı marka araçlarda aynı şaseyi kullanıyor ve aynı çeki demirini ortak olarak kullanabiliyoruz. Müşterimiz karavan ithalatçısı arkadaşlar. Defleft marka Almanya üretimi karavanların Türkiye distribütörü. Karavan ithalatçısı olduğu için çeki demirimizin elektrik tesisatında on üç pinli ve CANBUS modüllü olarak belirledik. Önden arkaya on iki volt besleme kablomuzu çektik. Alttan geçen kablolarımızı çok böyle şahane bir şekilde kablo koruma kanallarının içinden geçirerek ön tarafa taşıdık ki bozuk yollarda da bu araç kullanıldığı zaman herhangi bir dış etkenden dolayı kablolarımız zarar görmesin ve müşterimiz de sistemini uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullansın. Hem aracı hem de çeki demirimiz Defleft karavanları Türkiye'ye hayırlı olsun, sağlıklı günlerde kullansınlar diyoruz.